Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor, bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adım bensiz buralar.
Jameson 877 7 inç touch TFT LCD ekrana sahip teyp. Arkadaşlar, ben bu teypten çok memnunum. Otomatik başlatma tekrar şarkıyı. Ana menüye geçelim. Ana menüde radyo var. USB'den, yani şuradaki şundan USB'den çalma var. Arkadan ekstra girişlerden AV girişi yapabiliyorsun video. Eller serbest, Bluetooth modu, MirrorLink kablosuyla birlikte buraya bağladığın zaman telefonu direkt telefonu ekrana yansıtma özelliği. Şöyle ayarlarını ben size şöyle ufaktan göstereyim. Alan Avrupa, dil şey, arka kamera açık. Arka kamera geri vitesi taktığınız zaman ona göre ayarladık. Geri kamerayı gösteriyor. Aydınlatma algılama. Bu ekranın ışığını kısıyor, şey yapıyor. Fren algılama. Fren bunu açtığınız zaman araç yolda giderken şey yapmıyor. Videoları oynatmıyor. Bunu kapattığınız zaman oynatıyor. <clears throat> Subload diye bir olayı daha var. Bu da biraz sesi işte baslaştırıyor vesaire. Yani tam profesyonel teyp olmadığı için öyle %100 her bütün şeylerin kesimlerini vesairelerini ayarlamak diye bir şeyiniz yok. Equalizer var. Equalizer standart var. İşte kendini ayarlayabiliyorsun. Klasik basın tizini ayarlıyorsun sadece. Çok öyle profesyonel teyp değil. Ses ayarlarından işte ön arka aracın istediğiniz bölümüne böyle bu şekilde hoparlörleri şey yapıyorum. Ben tam ayarladım şu anda. Sağ sol full hepsi tam olarak çalışıyor. 6 kanal RCA var. 3 kanal çift Bir kanal tek sayarsak çift olarak 3 çift RCA var. RCA girişiyle çalışıyor. Bas için ayrı var. 5 kanallı amfi var. 5 kanallı amfiye bas gidiyor. Ayrı. 4 kanalda ayrı olarak gidiyor. Burada başka bir şey kaldı mı? Load. Bu biraz bası tize şey yapıyor. Yani güçlendiriyor sesi, böyle bir farklı bir yüksek bir kapasiteye çıkartıyor. Hoşuma gitti benim bu mod. Amfiden de ayarlayabiliyorsun ama ne bileyim o açık kaldı. Güzel gidiyor benim için. Şu anda benim için hoş. İşte ekran genel ayarları, aydınlık vesaire. Ekran nasıl olsun. Buradan işte şöyle şu ayarları yapabiliyorsunuz. Kontrast ayarları vesaire. Zarttır zurttur. Bunlar basit şeyler. Ekran boyutu 16'ya 9. 16'ya 9 bir ekran. Bir de 4.4/3 bir ekran ayarı daha varmış. Dediğim gibi mirroring ayarı burada. Şuraya bastığım zaman biraz kısıyor. Komple ekranı kapatıyor. Yolda geceleyin giderken falan şoföre rahatsızlık vermesin diye. Arka plan temaları değiştirilebiliyor. Çok güzel temalar var. Değişik değişik. Yani cihaz benim çok hoşuma gitti. Şuradan şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın ekranın açısını. Mesela gece yolculuk yapıyorsunuz. Ekran yüzünüze gelsin istemiyorsunuz. Buradan biraz indiriyorsunuz. Aşağı doğru vuruyor ışığı. Ya da direkt olarak kapatıyorsunuz. Kapattığınız durumda da teyp çalışmaya devam ediyor. Herhangi bir olayı yok. Aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Uzun süre bastığınız zaman şu tuşa anca kesime gidiyor. Modları şuradan değiştirebiliyorsunuz. İşte Bluetooth mu istiyorsun? Geç bebeğim. Buradan başka mod geçmiyor olabilir. Bak bunu daha önce hiç denemedim. Yok, geçiyor. Direkt işte videoyu yüklüyor. USB'deki videoyu şu anda çalıyor. Çaldı. Şey var bir de şarkı geçişlerinde kendisi otomatik stop yapıyor. Yani amfiyi şey yapmamak için, kasmamak için, sıkıntı vermemek için amfiye otomatik olarak şarkıyı stopluyor. Ondan sonra şarkıdan şarkıya geçiş yapıyor. Burada mute tuşu var. Şu mute tuşu. Dayı dışarıdan bakıyor. Dayı ne bakıyorsun? <laughs> Teyp gayet iyi bir teyp arkadaşlar. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım diyemem. İlk başta şunu yan taraflara oturttururken biraz sorunlu bir oturtturma yaptığından dolayı bizim tesisatçı denilen tesisatçı, aslında bunlar tesisatçı diyoruz ama yani adam bir işçilik yaptı. 5 para etmez bir işçilik yaptı. Teyp burada ekran kalkıyordu. Şu yan tarafları çok fazla sıkıştırmış. Yani yaptığı işte hayır yok. Sonra ben kendim söktüm, düzelttim. Şu anda hiçbir şekilde takılma yok. Bazen geliyordu buraya kadar, yarıya kadar geliyordu, bir kalıyordu burada. Bu yan tarafları çok aşırı sıkıştırmasından dolayı kaynaklanmış. Yani güzel işini bilen adama yaptırman lazım bu iş yani. Ekran kalitesi gayet iyi. Ekran kalitesinden dolayı Ben çok memnunum. Ses kalitesi de yani benim için iyi yani, çok yüksek profesyonel bir iş yapmıyor sonuçta. Ya yapacak olsan evde işlemci var, işlemci takarsın. Dayımın oğlunun işlemcisi vardı. Onu satmaya çalışıyoruz şimdi. Yani onu da takabilirsin. Çok da şey değil. Ama genel olarak teyip benim çok hoşuma gitti. Başka ne anlatabilirim? Başka da bir şey anlatamam. Şu an hava çok soğuk. Karları temizledim. Dedim öyle bir start yapayım. Ses seviyesi 40'a kadar ayarlı. Ben de amfiyi 10'a kadar o şekilde açtım. Amfinin gainleri falan yarıda şu anda. Yani bu şu 10'da 10 kademesinde de 40'taki sesi verebilir ama amfinin gainleri kısık. Aracın içinde zaten yeterli ses doyumuna ulaştığım için çok da şey yapmadım yani. Amfiyi çok yüklenmedim. Bir şöyle bir şey var bu araçta. Yani şeyde ekranda. Şimdi enerjiyi şu anda kontaktan alıyoruz. Kontak şu anda açık olduğu için enerji geliyor. Bu anda motoru marş yaptığınız zaman, bakın motoru marş yaptığım zaman gördüğünüz gibi ekran kapanıyor. Arkadaki anten iniyor. O da şeye bağlı, kontağa bağlı olduğu için. Sonra kendisine tekrar otomatik açılıyor. Ben bunu değiştireceğim aslında ama değiştirmek de ne bileyim elime zor geldi. Üşendim. Bunu ayrı bir tuşa alacağım. Şöyle yanında tuş yapacağım. Ya da şuradaki tuşları şu tuşu aktif edeceğim. Şurada bir boş bir yer var. Teybi oraya bağlayacağım ayrıyetten. Yoksa kontakta olduğu zaman ekran sürekli aç kapa yapıyor yani şey yaptığınız zaman. Marş bastığınız zaman. Bu konuda da bilginiz olsun. Böyle herhangi bir sıkıntı yok. Almak isteyenlere tavsiye ederim tabii ki yani. Fiyatları da uygundu. Ben aldığımda 900 liraydı. Sağ olsun bir arkadaşım hediye etti bana bunu. Arabaya aldı diye. Aldın diye. Öyle yani. Öyle bir video çekeyim dedim. Baya bayağı açtık, açıldı kapandı. Var ya böyle diyorum bir gün açılmayacak ama diyorum. Ne zaman diye düşünüyorum ama yok ya. <laughs> Sürekli açılıyor kapanıyor, herhangi bir sorun yok. <laughs> Güzel ayarlamışlar sistemi.
Söyleme, söyleme, dayanmaz yüreğim, söyleme. Ne olur isteme, ne Ayrılık ölüm gibi istemem.
Yok ya, telefonda pek iyi çıkmıyor arkadaşlar. Telefon çok iyi çıkmıyor. Telefon kalitesi ekran ışığını tam olarak şey yapamadı. Yoksa ekrandaki görüntü gayet iyi. Bilginiz olsun, öyle bir video çekeyim atayım dedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.